Bürhaneddin Özüpek, eski derslerinizi izlediğimde Başkan Bey'den sonra Mehdi'dir. Başkan Bey'i düşürecekler, ondan sonrası Mehdiyettir. Kim dedi düşürecekler ki? Ben öyle bir şey söylemedim. Elbette insan fanidir yani. Makam herkese mülk değildir. Ne diyor? Adliye hakime mülk değildir diyor. E, elbette başkanlık da bir şekilde bir zaman nasıl olacak bilmiyorum. Halihazırdaki başkan oradan çıkacak yani, hiç çaresi yok. Bu gavurcukların saray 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 dedikleri şey, gelen adam orada icraat yapacak. O gidecek, öbürü gelecek yani memleket için, vatan için bin tane devletin, İslam devletinin bin tane derdi için bin tane oda koymuş. İslam aleminin bin derdinin, bin devası için bin tane oda koymuş o saraya. Böyle şuurlu yapılmış bir saraydır orası. Elbette bu da gidecek, bunun yerine birisi gelecek. Düşürecekler diye bir şey söylemedim. Evet. Benim kanaatim o. Risale-i Nur'dan aldığım kanaat. Risale-i Nur'da ahir zamanda Hazreti Risale-i Nur'un yapacağı fiiller içerisinde altı tane vazife görünüyor. İkisi şahsiyeti maneviye şeklinde görünüyor. Birisi şahsiyeti maneviye şeklinde görünüyor. Diğerleri şahıstır. Müçtehit, müceddit, hakim, mehdi, mürşid, kutb-ı azam. yirmi dokuzuncu mektupta yazılı bunlar. Müçtehit, müceddit, hakim, mehdi, mürşid, kutb-ı azam. Şimdi şu anda hakimiyet devresinde görünüyoruz. Bu bizim tespitimiz. Arzu eden, beğenen kabul eder, etmeyen kabul etmez. Kendisi ne diyorsa desin. Bu benim tespitim. Kusur kabahat bana ait. Şimdi hakimiyet devresindeyiz. Hazreti Mehdi hakimden sonra gelir. İnşallah yakın zamanda bekliyoruz İmam Mehdi'yi.